Selamlar sevgili YouTube. Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte Evde Tek Başına serisinin ikinci bölümünü çekip yani bitiriyoruz artık. İkinci bölümüyle arkadaşlar. Bu arada yeni saç stilim. Artık böyle takılacağım. Yeni saç stilimle beraber siz de böyle göreceksiniz. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? <laughs> Teşekkür ederim. Ee, play diyoruz. Bakalım kaçıncı levelde kaldık? Dördüncü levelde kaldık arkadaşlar. Dördüncü levelden en son ne yaptık hatırlamıyorum. Bir fare falan koyduk galiba. Öyle bir şeyler yapmıştık. Şimdi bakalım bu bölümde bizi ne bekliyor. İnşallah kolaydır. Eyvah, kapı çaldı. Selamünaleyküm. Kimsiniz? Ha, hediye geldi. Oğlum bu evi ele geçirmiş ya lan. Nasıl oluyor bu? Evi ele geçiriyor. Aha. Continue. Aha, biz nerede başladık? Bir yerde başladık. Kapı olaylarını çözmüşler mi diye merak ettim de yok. Ama bu olay hızlı olması hoşuma gidiyor. Aha. Arkamda arkamda arkamda, çok fena arkamda. Koş koş koş, yukarı koş yukarı koş yukarı koş. Kovalıyor beni galiba. Yok, beni kovalayamazsın ki. Ben o ben bayağı hızlıyım yalnız ha. Şş, bayağı hızlıyım ha. Şş, şurası nereye çıkıyordu? Mutfak. Bakalım odalara bakalım, belki bir şeyler buluruz. Buralarda bir şeyler yok. Tamam. Bu niye havada duruyor abi? Oyun bozuk. Arkadaşlar oyun bozuk. Şuraya girelim bir de. Burada bir şey var mı? Arkadaşlar buldum. Aha, bomba. Bombayı koyacağız galiba. Aha, kapı niye örtüldü ya? Ha, korktum, kendi örtülüyormuş herhalde. Şimdi gideceğiz, şey, hediyeyi paketin içine koyacağız. Olay bitecek galiba. Nerede bu? Ha, dışarı çıkmış. Tamam tamam, hallettik hallettik hallettik. Geçtik geçtik geçtik. Hop. Of, fena zıpladım ha. Tamam, basit, easy easy. Çok easy oldu. Koy. Heh. Tam zamanında koydum, içeri girdi. Şimdi hallettik ya. Heh, hediye aç. Patladı. Patladı. Oo, uyuyor. Uyuyor kendisi. Biz de bunu... Aha, uyandı. Ya uyuyordu ne güzel ya. Üf. Niye uyanıyorsun ki sen? Aa, çok mutsuz, neden? <laughs> Artık yakalanacak arkadaşlar. Yakalayacağız bunu. Hmm. Find bottle in mix the water of the bathtub. What? What happening? Ne yapmamızı istiyor ki? Hemen üst kata çıkalım. Üst katta da genellikle üst katta oluyor. Burası nereye çıkıyordu? Bir bakayım bir etrafa. Ha, burası bahçe. Tamam. Hani balkon gibi dediğimiz yer. Burası nereye çıkıyor? Mutfak. Burada kap falan var. Köpekler için. <laughs> Bunun ne alakaysa. Buraya bakalım. Burada bir şeyler var mı? Allah Allah. Burada da bir şeyler yok. Ee, şuraya bakalım. Bütün odalara bakıyoruz arkadaşlar. Burada. E, burada bir şey yok. Bu water diyor ama buraya mı geldi bu arada?
Heh, gidiyor aşağıya. Buraya geldi zannettim. Buralarda bir şey yok. Baktık buralara. Ha, bak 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 burada bir şey var. Aa, bu ne abi? Motor yağı. Motor yağı mı? Motor yağı neymiş ya? Neyse aşağı ineceğiz galiba. Şey, banyo yerine gitmemiz gerekiyor. Bunu dökeceğiz sanırım. Burası mıydı yoksa? Burası değil. Terasa çıkıyordu bura. Şurası falan olabilir mi? Şuraya bakayım. Burada değil. Burası mı? Yüzüme açılma artık. Burası da değil. Banyo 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 banyo. Burası mı? Buldum. E burası yok. E yanlış yerde miyiz? Üst katta mı çıkacağız? Üst kata bir daha çıkayım. Üst katta banyo yeri var mıydı ya? Hiç dikkat etmedim. Allah Allah. Bir daha gideyim. Burada yoktu. Şurada yatak odası var. Bir bakayım yatak odasına. E burada banyo yok. E hocam nerede? Buraya bakayım tekrardan. Allah Allah. Buralarda da yok. Alt kat olacak o zaman. Yani alt katta bir banyo daha... Bir dakika. Bu geliyor. Alt katta bir banyo daha var herhalde. Oradan bir tanesini atacağız bunu. Hadi bakayım. Hırsız sen zaten bir işin yok burada. Bir git, bir git bakayım buradan hadi. İşimiz gücümüz var. Oğlum ne oldu lan? Işınlandı bu. Işınlanmayı bulmuş arkadaşlar. Git git git. E abi bu değil, şu değil, bu değil, o değil. Hangisi? Bu o zaman. E burası da değil ki, burası dışarıya çıkıyor. Şurası mı acaba? Ha burada bir kapı daha var. Ha buldum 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 burası. Ha böyle döktük. Ha ulan ya bak işe bak. Ay. Bir duş alacak şimdi. Duş aldı mı olacak. Hadi bakalım. Aha. Korktum. Çok korktum. Next diyoruz arkadaşlar. Bakalım son bölümdeyiz galiba. Son bölüme geldik. Çabuk geldik ya. Yok, üçüncü bölüm. Hmm. Aha. Kutu var, bir şey kutusu. Ne kutusu bu? Save the ladder. Cut. Hmm. Şuraya, buraya bakayım. Burada bir şey yok. Her zaman buralarda oluyor genellikle. Buraya bakayım. Şuraya açar mısınız? Ee, burada da bir şey yok. Bir dakika. Şuraya bakacağım hemen.
Burada mı? Burada bir şey yok. O zaman niye bizi yukarıdan başlatıyorsun? Aşağıdan başladı o zaman. Şu bahçe çıkan yer neresiydi? Şurası. Aha. Abi ne zaman bir şeye gitsem hemen yukarı geliyor ya. Şaka gibi. Bir git buradan. Bir git buradan. Ha ya bir, bir git ya. İşimiz gücümüz var. Hadi bakayım. O merdivenden nasıl iniyor oğlum o? Şuraya bakalım. Aha. Testere buldum. Bir dakika. Ee bunu ne yapacağım? Oha, testereyi nasıl tutuyorum? Aha, merdiven var. Dur dur dur, burayı keseceğiz o zaman. Ha, ulan basitmiş ya. Ha, şimdi merdivenden tırmanacak bu. Ee, aha. Ha, orada hazine kutusu var. Yani orada değerli eşyalar var. Orada almamak için onu yaptık. Next diyoruz arkadaşlar. Aha. Tüm kapılar niye örtündü? Alt katta bu bir yer. Alt katta bu odayı gösteriyor sanırım. Ha, orada bir şey var. Bir dakika, neymiş bu? Neymiş bu çocuk adam? Ha, telefon. Telefonla arayacağız o zaman. Telefonla işi çözeceğiz. O zaman bu alt katta hemen alt kata inmem gerekiyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Nerede ki? Bilmiyorum. Şu oda, şu oda. E, çok basit oldu arkadaşlar. E, tamam, burada polisi arayacağız galiba. Aha, polisi aradım. Aha, bölümü geçtik. Aha, oyun bitti. <laughs> Evet arkadaşlar. Robbery Clash, yani deli hırsız, yani evde tek başına oyunun ikinci bölümünde finishledik. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.